Fujifilm Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sosyal medya için çıktı ayarlarından bahsedeceğiz. Fotoğraf ve videoda çıktı alırken nelere dikkat etmeliyiz? Bunlara değineceğiz. Çıktı almak işin neredeyse yarıya yarısı diyebilirim. Çünkü ne kadar iyi kompozisyonlar kursak da, ne kadar iyi pozlasak da eğer düzgün bir şekilde çıktı alamazsak iyi bir işi kötü sunuyormuşuz gibi oluyor ve bazı hayal kırıklıkları yaşayabiliyoruz bu durumlarda. Bu yüzden hem fotoğrafta hem videoda yükleme yapacağımız mecranın isteklerine göre çıktı almak hayati derecede önemli. En sık yükleme yaptığımız mecralar olan YouTube ve Instagram için nasıl çıktılar almalıyız? Hem fotoğraf üzerinden hem de video üzerinden bunlara değineceğiz. Gelin fotoğraf çıktısı için hangi ayarları kullanmalıyız? Bunlara bakalım. Öncelikle Photoshop üzerinden yeni bir dosya oluşturuyoruz. Burada piksel e, boyutunu girebileceğimiz bir bölüm çıkıyor karşımıza. Burada tam olarak Instagram'ın desteklediği ölçülerde hem post için hem story için hem de landscape fotoğraflar için bu dört ayarı ben kaydetmişim. Bu ölçüleri kaydedebilirsiniz, siz de S S'ini alabilirsiniz. Burada çözünürlüğün yani D P I'nin çok bir önemi yok. Çünkü baskı almıyoruz. Çoğu kullanıcı tipi monitörün desteklediği renk uzayı S R G B. Bu yüzden S R G B seçmemiz yeterli olacaktır. Ben şimdilik dikey bir fotoğraf için bin seksene bin üç yüz elli açtım. RAW dosyamızı açıyoruz buradan. Bu yüz iki megapiksellik bir fotoğraf. G F X yüz Mark iki ile çekilmişti. Aslında bu fotoğrafı seçmemin özelliği de çok fazla, e, crop payımızın olduğunu ve aslında Instagram'ın ne kadar az boyutta bir, e, alan bizden istediğini göstermek. Şimdi açıyoruz bunu. Evet, bu açtığımız, e, fotoğrafı boş şablonumuza aktarıyoruz sürükleyerek. Buna resize işlemi uygulayacak, yani yeniden boyutlandıracak. Şu an gördüğünüz çalışma yüzeyi Instagram'ın istediği ölçü ve bizim fotoğrafımız. Aslında bu kadarlık bir crop payımız var. Ama biz bunu tam Instagram'ın istediği ölçüde sıkıştıracağız ve resize'ı yani yeniden işlemesi ve boyutlandırması çok iyi. O yüzden ben Photoshop üzerinden anlatıyorum bunu. Başka aplikasyonlarda da benzer şablonlar oluşturarak yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi telefon ekranı için bunu yeniden boyutlandırdık. Dışa aktarırken de şöyle bir seçenek var. Görüyorsunuz burada. Örnekleme biçimini daha keskin seçmenizi tavsiye ederim. Bakın iki yüz on dokuz kilobayt gibi bir boyut. Aslında ihtiyacımız olan tam olarak bu. Ama biz fotoğrafımızı ne kadar yüksek datada çekersek o kadar çok işleme ve oynama fırsatımız olur. Bu şekilde Instagram için bir çıktı aldık. Şimdi de mesela bir landscape fotoğraf için, Instagram'a yükleyeceğimiz bir landscape fotoğraf için buradaki ölçüyü kullanarak bir fotoğraf aktaralım. Yine RAW fotoğrafımızı içeri aktarıyoruz. Buradan direkt açıyoruz RAW fotoğrafı. Fotoğrafımızı boş şablona sürüklüyoruz.
<laughs> Evet. Fotoğrafın aslında ne kadar yüz megapiksel olunca, yüz iki megapiksel olunca ne kadar crop payı olduğunu da buradan görebiliyoruz. Biz bunu Command T ya da Control T, Windows'ta da Control T ile ya da fare üzerinden böyle istediğimiz parçayı buradan alacağız. Daha düşük çözünürlüklü cihazlarda tabii bu kadar crop payı olmuyor. Evet, şimdi boyutlandırdık fotoğrafımızı. Güzel bir kesit alabildik Landscape'te de. Az önce dışa aktar seçeneğiyle yapmıştık. Şimdi kopyayı kaydetle yapacağız. Onu da göstereyim. Çünkü iki farklı şekilde de alan çok fazla kişi var. JPEG seçtik. Çünkü JPEG P N G destekliyor. Bunu bu şekilde kaydederken bakın yine çok düşük. üç yüz kilobayta yakın. Burada kaliteyi o yani sekiz ve üzeri kullanmanızı tavsiye ederim. Yani ben genellikle on on ikide kullanıyorum. Bu bahsettiğimiz şekilde ayarlar yapmak peki yeterli mi? Yeterli değil. Instagram'da da biraz ayar yapmamız gerekiyor. Instagram'da veri kullanımı ve medya kalitesi diye bir ayar bölümü mevcut. Burada daha az hücresel veri kullanımı kapatmak ve en yüksek kalitede yükle seçeneğini açmak gerekiyor. Bu bahsettiğim ayarları kullanarak yüklediğiniz fotoğraflarda şu kadarlık bir alan için, telefon ekranı için herhangi bir kayıp görmeniz çok zor oluyor. Bizim Fujifilm makinelerimizde fotoğraf küçültme ya da resmi telefon için boyutla diye bir seçenek var menüde. Bu aslında ön izleme için ya da işte daha az data yiyerek bu telefonda o fotoğrafı görüntülemek için tercih edebileceğimiz bir seçenek. Ama eğer bu seçenek açık olup telefona üç megapiksel boyutunda transfer ettiğimizde, bir de bunu WhatsApp'tan tekrardan gönderdiğimizde görüntü neredeyse buharlaşıyor ve ön izleyemiyoruz yani çok fazla detayı. Bu yüzden fotoğrafı bu seçeneği kapatarak göndermek ve WhatsApp'tan da belge olarak atmak daha sağlıklı. Videoda çıktı alırken daha büyük sorunlarla karşılaşabiliyoruz. Çünkü fotoğraf tek bir kare ama videoda hareketli kareler görüyoruz ve detay kayıpları kareleri hareketli gördüğümüz için daha çok göze çarpabiliyor. Bu yüzden videoda biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor. Videoda çıktı alırken hem Reels için, YouTube Shorts için hem normal standart YouTube videosu için ya da başka bir platform için nasıl çıktı almalıyız? Bunlara değineceğiz. Gelin Adobe Premiere üzerinden bunların ayarlarına da bakalım. Premiere üzerinde standart bir YouTube videosu için şu anda bir çıktı alacağız mesela. Bu dört K'lık bir video. Bunu çıktı alırken buradan Export'a basıyoruz. Şimdi burada hali hazırda hazır ayarlar var ama her zaman için hazır ayar kullanmak, e, çok kullanışlı olmuyor. Tavsiye edilen çıktı ayarlarını bizim kendimiz girmemiz her zaman için daha sağlıklı olabiliyor. Çünkü zaman içerisinde tavsiye edilen gereksinimler de değişebiliyor. dört K'lık bir video için buradan dört K'yı seçiyoruz. Eğer Full H D bin seksen ise bin seksen seçiyoruz videomuzu. Format olarak H iki yüz altmış dört seçiyoruz. Çünkü H iki yüz altmış dört istiyor pek çok site YouTube'da, Buradaki video bölümünden daha fazla ayarı görüntülüyoruz buradan. Bu ayarlar içerisinden maksimum derinlikte render al, render kalitesini maksimum tut seçersek çok daha iyi olacak çıktımız. Bu biraz bilgisayarın çıktı alma süresini uzatır ama çıktımızı daha iyi tarar. Burada dikkat edilmesi gereken ayar bitrate ayarı. üç tane seçeneğimiz var. Constant bitrate, Variable bitrate, tek geçiş, Variable bitrate, iki geçiş. Şimdi bunların arasındaki farka biraz değinmek istiyorum size. Constant bitrate sabit bit hızı sunar bize. Buradan girdiğimiz bit hızı saniyede elli megabit girdiysek, elli megabit per second girdiysek saniyede elli megabit yazacak demektir. Variable bitrate tek geçişmede ise görüntüyü bir sefer tarar ve ortalama elli megabit e, saniyede çıktı verir. Variable bitrate iki geçişte ise ortalama bitrate ve maksimum bitrate veriyoruz. Bu ne işimize yarıyor? Bazı görüntünün işte durağan bölümlerinde taramada çok fazla veriyi almıyor. Çok hareketsiz olan yerden ve ani hareketlilik olduğunda arada piksellenme ya da işte daha çok kaba tabirle çamurlanma dediğimiz şeye denk geliyoruz. Burada o yüzden eğer iki geçişme kullanacaksak bu değerleri ona göre düşükle yüksek arasında bir denge kurmamız lazım oluyor. Ben daha çok constant bitrate kullanıyorum. O veri geçişleri arasındaki bozulmanın en az olduğunu deneyimlediğim bitrate e, encoding sistemi constant bitrate. Variable bitrate'te de kullanıyorsanız eğer iki sefer taramayı tavsiye ederim. İki sefer e, taraması görüntüyü çok daha iyi bir sonuç verecektir. Bunu seçtiğinizde çıktı biraz daha uzun sürüyor çıktıyı almak ama daha kaliteli bir sonuç veriyor. İkisi arasında bir tercih yapabilirsiniz ama detayların korunmasında çok büyük bir problemimiz yok ve e, hızlı bir çıktı alalım diyorsanız da tek geçişmede variable bitrate kullanabilirsiniz. Burada görebildiğiniz üzere dört K yirmi beş F P S bir videomuz var. Bunun çıktısını hangi bitrate seçeceğiz? Burada değiştirebiliyoruz saniyedeki megabit hızını. Hemen bir check edelim bunu. dört K için mesela tavsiye edilen bitrate'i aratmışım burada. Diğer mecralar için de çok kısaca bir Google'larsanız bunu çıkıyor. dört K için mesela yirmi beş ve otuz kareye kadar otuz beş ila kırk beş megabit arasında yeterli olduğunu söylüyor. Yani buradan mesela variable bitrate iki tarama kullanacaksak otuz beş ila kırk beş arasında seçebiliriz. Sabit bit hızında ise yine kırk beş ise kırk beş yapardım. Maksimum aldığı kadar yapardım. Bu şekilde olduğunda YouTube mesela ekstradan bir sıkıştırma uygulamayacak ve sizin için yeterli bir çıktı olacak. Bu şekilde export'tan çıktı alabiliriz. Eğer videomuz dikse zaten attığımızda direkt dik bir sekans açılacak. Eğer dik değilse yeni bir sekans oluşturmamız lazım buradan. Reels Shorts dedik. Buradaki ayarlardan bin dokuz yüz yirmiye bin seksen değil, tam tersi bin seksene bin dokuz yüz yirmi diye seçtik. Dikey olmayan bir videoyu da attığımızda hemen hızlıca bakalım. Daha yüksek çözünürlüklü bir video attığımızda dört K'lık videodan bin seksene bin dokuz yüz yirmilik bir dilim aldı burada. Bunun boyutlandırmasını buralardan yapabilirsiniz. Hatta yeni beta sürümünde artık takip de ediyor eğer konuşmacı hareketliyse. Bunu çıktı alırken de bin seksen kalitesinde alacağız. Yine formatımız H iki yüz altmış dört ama ne diyor? bin dokuz yüz yirmiye bin seksen ama biz bin seksene bin dokuz yüz yirmi alacağız. Bu açtığım kaynakla eşleştir. bin seksene bin dokuz yüz yirmi olarak değiştirdi. Yüksek render kalitelerini seçiyoruz ve bitrate'e geliyoruz. Şu anda bin seksen piksellik bir video için tavsiye edilen megabit per second bu şekilde. sekiz megabit seçerek çıktımızı alabiliriz. Eğer biz çektiğimiz veriyi işlemek istiyorsak daha fazla detaya ihtiyaç duyuyoruz. E, detayları da saklayan şey daha yüksek formatta ve bitrate'te görüntü alabilmek. Işıktan atıyorum da kompozisyondan memnunsak ve bunun üzerinde çok fazla bir işlem yapmayacaksak çok yüksek bitrate'lere çıkmamıza ihtiyaç olmayabilir. Ama her zaman için yüksek bitrate post aşamasında daha fazla e, bize hareketlilik sağlar. Atıyorum renkte, efekte ya da görüntünün üzerine başka yapabil-, yapılacak işlemlerde bizi epey rahatlatır. Ama diğer dezavantajı ise daha fazla yer kaplar ve bu data bizim için sıkıntı olabilir. Bitrate seçimini mümkün mertebe kendinizden eminseniz daha düşük tutabilirsiniz. Pozlamanız okey ise, yani YouTube'a yükleyecekseniz bunu ya da işte web'e yüklenecekse daha genel bir tabirle daha düşük bitrate'lerde çekebilirsiniz. Ama siz bu görüntüyle çok fazla oyna-, oynamak istiyorsanız ve posta esnek bir alanınız olsun istiyorsanız yüksek bitrate daha iyi bir tercih olacaktır sizin için. İlerleyen süreçte ben çok daha iyi kodeklerin geleceğini ve daha az da dosya boyutlarıyla çok daha iyi sıkıştırmanın ve detayların korunduğu videoları izleyebileceğimizi düşünüyorum. Şu an YouTube'da Premium'da Premium bit hızı diye bir şeye geçti. Bu eskiden D V D alırdınız, bir de Blu-ray'ini alırdınız. Onda da mesela bitrate farkı vardı. Burada da YouTube'un yapmak istediği şey aslında Premium kullanıcılara daha yüksek bitrate'te daha detayların fazla olduğu, işte bozulmaların olmadığı görüntüyü izletebilmek. Bu zaman içerisinde değişebiliyor bu gereksinimler. Temel olarak biz düzgün pozlarsak ve aşağı yukarı istenilen Çıktıyı alırsak dediğim gibi gözümüz çok o detaylara takılmaz ve günün sonunda hem e, yaptığımız işi güzel sunmuş oluruz hem de data masrafından kurtuluruz, yani daha az datayla. Zaten yükleme mecramız bu istekleri istiyorsa daha yüksek çıktılar almanın hiç gereği yok. Hem bilgisayarınızı yorar, daha uzun süreli bir iş yükü oluşturur. Yükleme yapacağınız mecraya da ekstra bir iş yükü doğurur. Yani işiniz gecikir. Biz iki mecra için genel olarak e, tavsiye edilen yükleme ayarlarından bahsettik. Başka bir mecra yükleme yaparken ne yapabilirsiniz? Yani bunu çok kısa Google'dan ya da yükleme yapacağınız mecranın kendi e, kılavuzundan, ayar bölümünden ya da yardım biriminden sorabilirsiniz. Bu ayarları Google'ladığınızda basitçe genel olarak çok temiz çıkıyor. Sizin de kafanıza takılan şeyler varsa yorumlarda buluşuruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.